Değerli yarışseverler, ikinci altılı ganyanın başlangıcını oluşturan 5. koşu açık grup 2 mücadele olan Safkan İngiliz Atı Yetiştiricileri ve Sahipleri Derneği koşusuna katılacak iki yaşlı dişi İngiliz tayları koşun yapılacağı çim piste doğru ilerliyor. 1 numaralı My Will Akın Sözen'le, 2 numaralı Noisy Ahmet Çelik'le, 3 numaralı Pearl Jam Özcan Yıldırım'la, 4 numaralı Run for Derya Gökhan Kocakaya'yla, 5 numaralı Valencia Halis Karataş'la, 6 numaralı Yele Selim Kaya'yla, 7 numaralı Yolanda Uğur Temur'la bu koşuya katılacak. Start verildi ve 5. koşu olan Safkan İngiliz Atı Yetiştiricileri ve Sahipleri Derneği koşusu başladı. Bu arada 7 numaralı Yolanda bir talihsizlik yaşadı. Çıkıştan sonra Safkan dışarı doğru açıldı. Dış bariyerde koşmaya başlayınca da rakiplerinin oldukça gerisinde kaldı bu isim. 5 numaralı Valencia Safkan İngiliz Atı Yetiştiricileri ve Sahipleri Derneği koşusunda ilk lider, farkı bir boya kadar çıkardı dışarıda yaptığı ataklarla. 6 numaralı Yele 800 geçirmek üzereyken ikinciliğe sarktı. Bariyer dibinde üçüncülükte 1 numaralı My Will var. My Will'in hemen sağısında dördüncüye sokulan isim 4 numaralı Run for Derya. Bariyer dibinde 5. ligde 3 numaralı Pearl Jam. Pearl Jam'in 2 boy kadar gerisinde 2 numaralı Noisy. Onların da 10 boy kadar gerisinde son sırada 7 numaralı Yolanda şeklinde 5. koşu açık grup 2 mücadele olan Safkan İngiliz Atı Yetiştiricileri ve Sahipleri Derneği koşusunda son düzlüğe 5 numaralı Valencia'nın bir boyluk liderle geliyoruz. 6 numaralı Yele yakın takipte, bariyer dibini 1 numaralı My Will tercih etti. Hemen dışında 4 numaralı Run for Derya var. Onun hemen dışına doğru açıldı 2 numaralı Noisy. Son 400 geçildikten sonra 5 numaralı Valencia liderliğini rakiplerine karşı korumayı başardı. İç kulvardan 1 numaralı My Will'in hemen dışından 6 numaralı Yele'nin, dış kulvardan 4 numaralı Run for Derya'nın son 200'den sonra öndeki rakipleri Valencia'yı yakalama çabası var ancak artan temposuyla son 100'e doğru yaklaşırken farkı 3-4 boya kadar çıkardı. 5 numaralı Valencia ikinciliğe sokuluyor. 4 numaralı Run for Derya. Sonlarda fark 2 boy kadar. 5 numaralı Valencia koşuyu 4 numaralı Run for Derya önünde kazanıyor. 1 numaralı My Will 3. 3 numaralı Pearl Jam son ataklarıyla koşudan 4. olarak ayrıldı. İkinci altılı ganyanın başlangıcı olan 5. koşu açık grup 2 mücadele. Safkan İngiliz Atı Yetiştiricileri ve Sahipleri Derneği koşusunu 5 numaralı Valencia jokeyi Halis Karataş'la kazandı.
Değerli misafirler, İstanbul'da günün 5. koşusu olarak gerçekleştirilen Safkan İngiliz Atı Yetiştiricileri ve Sahipleri Derneği koşusunu Sayın Celal Tekdoğan'ın sahibi olduğu 5 numaralı Valencia, jokeyi Halis Karataş'la kazandı. Kupayı vermek üzere Safkan İngiliz Atı Yetiştiricileri ve Sahipleri Derneği Başkanı Sayın Recep Avşar, kupayı almak üzere ise kazanan atın sahibi Sayın Celal Tekdoğan huzurlarınızda hep birlikte kupa törenini izliyoruz.
Sayın Recep Avşar, Sayın Celal Tekdoğan'a kupasını takdim etti. Safkan İngiliz Atı Yetiştiricileri ve Sahipleri Derneği 2. Başkanı Sayın Murat Kesebir, kazanan atın antrenörü adına at sahibi Sayın Celal Tekdoğan'a plaketini takdim edecekler. Sayın Murat Kesebir, Sayın Celal Tekdoğan'a plaketini takdim etti. Safkan İngiliz Atı Yetiştiricileri ve Sahipleri Derneği Genel Sekreteri Sayın Emir Alkaş, kazanan atın jokeyi Sayın Halis Karataş'a plaketini takdim edecekler. Sayın Emir Alkaş, Sayın Halis Karataş'a plaketini takdim etti. Değerli misafirler, kupa törenimiz sona ermiştir. Teşekkür ederiz.